Şunu deneyeyim dedim. Neydi? Pilavı tabağın içine ters çevirmeyi deneyeceğiz. Böyle doldurdum. Bakalım başarılı olacak mı? <laughs> Yani şu şekilde <laughs> biraz dağıldı. Yani pilavım tane tane olduğu için hemen dağılıyor. Lapa olsaydı olurdu. Tane tane olduğu için hemen lezzeti belli ediyor yani. <laughs> Bakalım. Evet, soframız hazır. Bir adet de neye ihtiyacımız var? Bardağa. <laughs> Lan <laughs> evlensem manita bana böyle bakmaz. Şuna bak. Master Chef olabilir bak şimdi. Tabağın güzelliğine bak. Yani şey olabildiğince burayı da çıkarttım bütün mutfak malzemelerini. Soframız hazır. Mini servisimizi de açtık. Dur bir de tatlı <laughs> bulaşık çıkartıyorum kendime. Kendi kendime bulaşık çıkartıyorum valla. Bu tatlı çatalımız ve kaşığımızı da koyalım. Bu da Nazo limon şeftali karışımı. Şimdi burayı bir gömelim.